Son zamanlarda manşetlerde, sosyal medyada, yani kahve sohbetlerinde bile sürekli aynı konu dönüyor. Yeni bir yargı paketi yoldaymış, acaba bir af çıkacak mı? Herkesin dilinde böyle bir beklenti var. Peki bu beklentiler ne kadar gerçekçi? Gelin şu çok konuşulan 11. yargı paketinin içini birlikte bir deşelim. Bakalım söylentilerle gerçekler ne kadar örtüşüyor. Elimizdeki kaynaklar meclis koridorlarında neler piştiğine dair oldukça net bir tablo çiziyor. Ve bu tablo binlerce insan için gerçekten umut verici olabilir.
Kesinlikle umut verici çünkü ortada somut bir hazırlık var. Ama önce şu kafa karışıklığını bir giderelim istersen. Şimdi kamuoyunda iç içe geçmiş iki farklı beklenti var. Biri böyle her şeyi kapsayan büyük bir genel af, diğeri ise çok daha spesifik bir sorunu çözmeyi hedefleyen Covid affı. Kaynaklara göre hükümetin şu anki önceliği bu af ve infaz konularını enine boyuna tartışıp bir sonuca bağlamak. O yüzden yol haritamızı şöyle çizelim. Önce en yakın ve en somut olan Covid affının ne olduğunu anlayalım. Sonra o büyük genel af beklentisi ne kadar gerçekçi ona bakalım ve en sonunda da tüm bunların neden tam da şimdi gündeme geldiğini ve aslında nasıl daha büyük bir planın parçası olduğunu ortaya koyalım.
Harika bir yol haritası. O zaman en somut olanla, yani bu Covid affı meselesiyle başlayalım. Bu tam olarak ne demek ve neden bir adaletsizliği gidermekten bahsediyoruz? Kulağa basit bir izin gibi gelse de arkasında binlerce insanı etkileyen bir mağduriyet hikayesi var sanırım.
Tam olarak öyle. Hikaye pandemi günlerine dayanıyor. O dönemde cezaevlerindeki yoğunluğu azaltmak için bir Covid izni düzenlemesi yapıldı. Mahkumlar belirli koşullarla evlerine gönderildi. Ancak düzenlemede kritik bir tarih vardı. Temmuz 2023.
Evet, hatırlıyorum o tarihi.
Yasadan sadece bu tarihe kadar cezası kesinleşmiş olanlar yararlanabildi. İşte adaletsizlik tam da bu noktada doğdu.
Bir dakika, yani aynı suçu işlemiş iki kişiden birinin davası şans eseri o Temmuz tarihinden önce sonuçlandığı için izne çıkabildi.
Evet.
Ama diğerinin davası birkaç ay sonra sonuçlandığı için aynı haktan yararlanamadı, öyle mi?
Maalesef durum tam olarak bu.
Yani bir yanda şanslı olanlar, diğer yanda senin davan geç bitti, kusura bakma denilenler. Kulağa gerçekten hiç adil gelmiyor.
Hiç değil. Ve bu durumun yarattığı eşitsizlik o kadar bariz ki, Adalet Bakanı'nın kendisi bile bunu gidermemiz gereken bir adaletsizlik olarak tanımladı.
Düşünün, yargılamanız devam ediyor, belki de beraat edeceksiniz ya da çok daha lehinize bir ceza alacaksınız. Ama sırf süreç uzadığı için o kritik tarihi kaçırıyorsunuz ve sizden daha ağır suçlardan ceza almış ama kararı erken kesinleşmiş biri dışarıdayken siz içeride kalmaya devam ediyorsunuz. İşte bu ciddi bir vicdani sorun yarattı.
Anlıyorum. Yani yeni paketin en önemli misyonlarından biri bu takvim adaletsizliğini, bu garipliği ortadan kaldırmak. Peki çözüm ne olacak? Bu mağduriyet nasıl giderilecek?
Çözüm aslında oldukça net. Yeni düzenleme ile o Temmuz 2023 tarihi fiilen ortadan kaldırılıyor. Düzenleme geriye dönük olarak genişletilecek, yani pandemi döneminde yargılaması devam eden ve cezası o kritik tarihten sonra kesinleşen kişilerde. Sanki cezaları o tarihten önce kesinleşmiş gibi tahliye ve salıverilme koşullarından yararlanabilecekler.
Bu harika bir haber.
Bu tek bir cümlelik bir değişiklik gibi görünse de binlerce mahkumun ve tabii ailelerinin hayatını doğrudan değiştirecek gerçekten çok umut verici bir adım.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Madem ortada bu kadar net bir adaletsizlik vardı ve devletin en üst kademesi bile bunu kabul ediyordu, bu çözüm neden bu kadar uzun sürdü? Yani bu insanlar neden aylardır, belki yıllardır beklemek zorunda kaldı?
Çok yerinde bir soru. Kaynaklar bu gecikmenin arkasında iki temel neden olduğunu gösteriyor. Birincisi tamamen teknik ve hukuki bir endişe. Yazılacak yasa metninin formülasyonu üzerinde bir türlü tam bir uzlaşı sağlanamadı.
Nasıl bir endişe yani?
Korku şuydu, yanlış yazılacak tek bir kelime veya cümle, başta FETÖ olmak üzere terör örgütü mensuplarına istenmeyen bir yasal boşluk yaratabilir, onlara af kapısını aralayabilirdi, bu riski almak istemediler.
Anladım, yani bir adaletsizliği giderirken başka ve daha büyük bir soruna yol açmaktan çekindiler. Bu anlaşılabilir bir hassasiyet tabii. Peki ya ikinci neden neydi?
İkinci neden tamamen siyasi zamanlamayla ilgili. Özellikle terörsüz Türkiye süreci olarak adlandırılan konseptin henüz bu kadar net konuşulmadığı bir dönemde böyle bir af düzenlemesi getirmek, kamuoyunda farklı yorumlara yol açabilirdi. Acaba perde arkasında siyasi bir pazarlık mı var gibi soruların sorulmasından çekinildi. Hükümet bu tür bir siyasi maliyetten ve algıdan kaçınmak için doğru zamanı bekledi diyebiliriz.
Yani resmi gerekçeler bunlar. Ama bu durum hukukun siyasi konjonktüre göre esnetildiği veya zamanlamasının siyasi takvime göre ayarlandığı algısını güçlendirmez mi? Bu da kendi başına bir sorun değil mi? Yani binlerce insanın mağduriyeti siyasi takvim için bekletilmiş olmuyor mu?
Bu kesinlikle üzerinde durulması gereken bir eleştiri ve kaynaklarda da bu yönde endişeler dile getiriliyor, doğru.
Ancak siyasetin pratiğinde bu tür adımların hem hukuki sağlamlığının hem de toplumsal kabulünün en üst düzeyde olması hedefleniyor. Anlaşılan o ki artık hem o hukuki formülasyon üzerinde netleşme sağlandı hem de siyasi zeminin bu adım atmak için daha elverişli olduğuna karar verildi. Bu yüzden de kaynaklar bu Covid affının 11. yargı paketinde yer almasına artık neredeyse kesin gözüyle bakıldığını söylüyor.
Bu Covid affı adaletsizliğini gidermek önemli, anlıyorum. Bu binlerce insan için harika bir haber. Ama sanırım sokağa çıktığımızda insanların aklındaki tek soru bu değil. Herkes birbirine genel af çıkacak mı diye soruyor. Toplumda böyle devasa bir beklenti var. Kaynaklar bu konuda ne diyor?
İşte burada beklentileri doğru yönetmek çok kritik. Elimizdeki bilgilere göre şu anda meclis koridorlarında herkesin beklediği gibi kapsamlı, her şeyi sıfırlayan bir genel af tartışması veya hazırlığı yok. Bu beklenti en azından kısa vadede pek gerçekçi görünmüyor.
Yani beklentiyi doğru yönetmek lazım. Her şeyi sıfırlayan bir sihirli değnek beklenmesin. Daha çok mevcut sistemde bir ince ayar yapılacak gibi duruyor. Peki bu hiçbir iyileştirme olmayacağı anlamına mı geliyor? Kapı tamamen kapalı mı?
Hayır, hayır, kesinlikle değil. Genel af olmasa da infaz rejiminde başka iyileştirmeler yapılması masada. Örneğin denetimli serbestlik sürelerinin uzatılması, belirli suçlarda infaz koşullarının iyileştirilmesi gibi daha hedef odaklı, belirli mağduriyetleri gideren düzenlemeler gündeme gelebilir.
Evet.
Yani topyekün bir af yerine cezaların infaz edilme şeklini daha insani hale getiren adımlar görebiliriz. Bu da aslında binlerce kişi için olumlu bir gelişme olur.
Anladım. Peki bu tür daha geniş kapsamlı infaz iyileştirmelerinin önünde bir engel var mı? Ya da gerçekleşmesi için bir şarta mı bağlı?
Evet, kaynaklar tam olarak bir ön koşuldan bahsediyor. Yine aynı kavrama geliyoruz. Terörsüz Türkiye süreci. Bu süreçte belli bir netliğe kavuşulması ve somut adımların atılması, bahsettiğimiz o daha geniş infaz iyileştirmelerinin de önünü açacak anahtar olarak görülüyor.
Bir domino etkisi gibi yani.
Aynen öyle. Bu süreçteki ilerleme diğer adımların atılmasını tetikleyecek bir domino etkisi yaratabilir.
Bu terörsüz Türkiye süreci ifadesi birkaç kez geçti. Sanki bu bütün denklemin anahtar kelimesi gibi duruyor. Bu bana şunu düşündürüyor. Tüm bu af ve infaz düzenlemeleri anlık sorunlara bulunan çözümlerden daha fazlası mı? Acaba daha büyük bir siyasi stratejinin bir parçası olabilir mi?
Tam üstüne bastın. Kaynaklar bu adımların kesinlikle daha büyük bir siyasi projenin zemin hazırlığı olduğunu belirtiyor.
Plana göre hükümetin önümüzdeki 2 yıllık periyottaki en büyük hedefi, güvenlik meselesinde %80 oranında bir başarı sağlamak. Ve bu hedef başarıldıktan sonra siyasetin ana gündem maddesi yepyeni bir mottoyla şekillenecek. Türkiye'de temel hak ve özgürlükler sorununa köklü çözüm.
Vay canına, bu çok iddialı. Yani biz burada binlerce mahkumu ilgilendiren bir af meselesini konuşurken aslında perde arkasında 2028 seçimlerini şekillendirecek devasa bir anayasa hamlesinin ilk adımlarını mı izliyoruz?
Aynen öyle.
Yol haritası bu mu? Önce güvenlik, sonra özgürlükler ve yeni bir anayasa.
Kesinlikle. Yol haritası tam olarak bu. Önce güvenlik altyapısını sağlamlaştır, sonra bu zemin üzerine temel hak ve özgürlükler odaklı yeni ve sivil bir anayasa tartışması başlat.
Ve bu tartışmanın 2028 seçimlerinin ana belirleyici unsuru olarak tasarlandığı ifade ediliyor. Masaya gelecek konular da çok hassas. Ana dilde eğitim ve yayın hakkı, yer isimlerinin iadesi, tutuklama usullerinin yeniden düzenlenmesi, AİHM ve Anayasa Mahkemesi kararlarının bağlayıcılığı gibi.
Türkiye'nin onlarca yıllık sorunları bunlar.
Evet, onlarca yıllık sorunlar. Hatta deprem sonrası bina yönetmelikleri gibi yapısal sorunların bile bu anayasal tartışmanın bir parçası olması bekleniyor.
Bu gerçekten devasa bir gündem ama böyle bir anayasayı değiştirmek için mecliste çok büyük bir çoğunluk gerekiyor. İktidar partisinin tek başına böyle bir gücü yok. Bu kadar geniş bir uzlaşı nasıl sağlanacak? İşte kilit nokta da bu. Tek başına yapılamayacağı bilindiği için geniş bir toplumsal ve siyasi uzlaşı zemini aranıyor. Şu an atılan tüm bu adımların o büyük uzlaşının zeminini hazırlamaya, toplumu ve siyasi aktörleri o büyük tartışmaya hazırlamaya yönelik olduğu anlaşılıyor.
Bütün bunlar birçok insan için hem umut verici hem de oldukça karmaşık süreçler. Tekrar somut olana dönersek, bu 11. yargı paketini ne kadar yakın bir zamanda mecliste görebiliriz? Belirli bir takvim var mı? İnsanlar daha ne kadar bekleyecek?
Süreç artık son aşamada, taslak zaten ilgili komisyonda bekliyor. Teknik olarak 3 gün içinde Meclis Genel Kurulu'nun gündemine indirilebilir, yani adeta hazır kıta bekliyor. Genel kurula geldikten sonraki sürecinse en fazla 10-15 gün süreceği tahmin ediliyor. Genel beklenti paketin Kasım ayı sonuna kadar yasalaşması yönünde. Yani bu ayın sonunda bu tartışmaların bittiği ve artık yeni infaz modelinin hayata geçtiği bir sürece girebiliriz. Ve özellikle online dolandırıcılığa karşı cezaların ciddi şekilde ağırlaştırılacağını belirtiyor.
Oo, bu çok önemli.
Evet, artık sosyal medya üzerinden yapılan hakaretlerin, tehditlerin yaptırımı daha caydırıcı olacak gibi duruyor.
Bu da önemli bir konu. Özellikle gençleri çok etkiliyor. Başka?
Bir de Z kuşağı mafyası diye ilginç bir tabir kullanılıyor. Bu gençleri, hatta çocukları hedef alan, onları kolay yoldan para vaadiyle suça bulaştıran küçük çaplı organize suç şebekeleri için kullanılıyor.
Paket bu tür oluşumların kökünü kazımaya yönelik yeni önlemler içeriyor. Ayrıca özellikle çocukları koruma amacıyla LGBT propagandasına yönelik bazı yasal düzenlemelerin de tartışıldığı belirtiliyor ama bunun içeriği ve kapsamı henüz tam olarak net değil. Ama özetle af bağlamında en somut, en yakın ve çıkması en muhtemel olan gelişme en başta konuştuğumuz o adaletsizliği gideren Covid affı düzenlemesi.
Harika bir özet oldu. O zaman toparlayalım. Bugün yaptığımız bu derinlemesine analizden benim aklımda kalan üç önemli sonuç var. İlk olarak anladık ki çok yakın bir zamanda, muhtemelen bu ay sonuna kadar binlerce insanı etkileyen bir adaletsizlik gideriliyor. Bu somut ve gerçekten çok umut verici bir gelişme.
Çok yüksek bir ihtimal, evet.
İkincisi, o büyük genel af beklentisi şimdilik rafa kalkmış görünüyor. Ama bu kapının tamamen kapalı olduğu anlamına gelmiyor. Cezaların infaz şeklindeki iyileştirmeler hala masada.
Aynen.
Ve üçüncüsü, belki de en çarpıcı olanı, bu af tartışmasının aslında buzdağının sadece görünen kısmı olduğunu öğrendik. Perde arkasında 2028 seçimlerine giden yolda dev bir anayasa hamlesinin ilk adımları atılıyor.
Kesinlikle kaynaklar bir infaz reformunu yeni bir anayasaya bağlayan çok net bir siyasi takvim ortaya koyuyor. Bu da seni ve dinleyicilerimizi düşünmeye itecek o önemli soruyu gündeme getiriyor. Eğer yeni bir anayasa temel hak ve özgürlükler için nihai çözüm olarak sunulacaksa, ana dil, yayın hakkı veya yerel kimlik gibi en hassas hakların tanımı, önceliği terörden arındırılmış bir devlet yapısına veren bir siyasi iklimde nasıl müzakere edilecek? Yani o büyük anayasa masası kurulduğunda güvenlik kaygılarıyla bireysel özgürlükler terazinin iki kefesine konduğunda terazi hangi yöne daha ağır basacak?